Merhaba, hayırlı günler herkese. Bugün inci ve kristal değil, bugün doğal taş boncuklardan. Bu da çok güzel <laughs> dumanlı kuvars bu ve e, çok güzel bir rengi var, böyle beyazla gri arasında. Bunu inciyle karıştırıp şimdi bir kolye yapacağız. Her zamanki gibi ben e, ucuna tel ipimizi aldım. Ucuna şöyle bir aparat taktım. Bunun gibi şöyle göstereyim. Ve şimdi önce incilerle başlıyoruz. Bu çok güzel, çok kolay yapılan ama bunun yanında çok da şık olan bir şey. Bunun kolye, bileklik, bir de küpesi yapıl-, yapacağım. O yüzden şimdi sadece kolyesini yapacağız. İki tane inci geçiriyoruz. Bir tane kaplama boncuk. Şöyle bu tel içine geçirelim ki. Ben e, kıvırdım teli kesme taraftarı değilim. İncin içine durması daha güzel ve ya da daha sağlam olduğunu düşünüyorum olduğunu. Şimdi üzerine sadece büyük değil minik kuarslardan e, inci olacak, ikincinin uzun olacak şekilde geçiriyoruz. Bunun kaç tane olduğunu ben üç veya dört geçiriyorum çoğu zaman. Tabii şimdi bunu da heh. Önce miniklerden başlıyorum ki minikler daha kibar duruyor çünkü. Şöyle dört tane. Bu inci kristallerin büyüklüğü küçüğü değişebilir. Bu ayarda olacak şekilde biraz çok biraz çok biraz da bu şekilde olsa daha iyi olur. Şimdi tekrar üzerine kaplama boncuk geçiriyoruz. Böyle yapıyoruz. Şimdi tekrar yapalım. İki tane inci. İncileri de bir tarafı top şeklinde, bir tarafı böyle oval gibi duruyor. Bu oval inciler. Onun için top şekli tarafından takıyoruz ki daha böyle evet, aynı seride olmuş olsun gibi. Ben şunu şu tarafa koyayım da en azından size görün. Şimdi tekrar kristal kuars, dumanlı kuars. Kristal kuars, dumanlı kuars. Buna minicik daha takacağım. Şöyle. Önce gözünüze çok büyük gelebilir kuarslar ama taktıktan sonra küçük olduğuna şey yapıyorsunuz.
Ee, birkaç önceki videoda herkes <laughs> takıları göremediğini söylemiş. Ben de onu aslında bir şeyden bakarken, telefondan bakarken gözüktüğü gözüküyor ama demek ki telefonu ben daha önce ekrana yakın olsun diye büyüterek yapıyordum. Video bittikten sonra ekran büyüdüğü için elime olduğu yeri çekmemiş. Bundan sonra videoları büyütmeden yapıyorum artık. Ekranı yakınlaştırmadan yapıyorum ki en azından gözüksün diye. Siz de böyle kolay, pratik ama görünüşü güzel olan takılar yapmak istiyorsanız sayfayı takip edebilirsiniz. Gözüme çok büyük geldi bazıları. Bazıları da kristallerin e, delikleri kristalin çok dış tarafında oluyor. Da böyle çok ince bir mesafesi tutuyor. Onları takmıyorum çünkü ben e, taktığım kristalin böyle çok çabuk deforme olsun ya da işte biraz kullanıcı da bir yere koyduğu zaman hemen kırılsın istemiyorum yerinden. Onun için çok böyle ucunda olan kristalleri takmıyorum. Size takarken dikkat edin ona bence. Çünkü kristal e, taş olduğu için hızlı bir darbe bir şey olduğu zaman kırılır. E, uç tarafı kırıldığı için de orası boşluk kalır ve güzel durmaz. Şimdi tekrar. Evet, az kaldı.
İnciyle başladık. İnciyle bitirmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi tekrar takıyoruz kaplamayı. Burası biraz zor olabilir. Onun için şöyle boncuğu alıyorum. Takıp bunu şöyle tutup bunu sıkıp dibinde ne kadar dipten sıkarsanız o kadar az boşluk kalmış olur. Şimdi tekrar bunu döndürüp o inciyi teli geçirdiğimiz delikten tekrar geçirip öbür tarafa koymamız gerekiyor ki bu ip boşta kalmasın. Şimdi bunu kapatıyoruz. Bir dakika, şuradan çıktı zaten. Tamam. Kapattık. Ve bunu da kesiyoruz. Bunu da dipten kesmeye çalışın ki oradan. Evet. Şimdi evet. Kolyemiz böyle. Şimdi zincirini takalım bakalım. Şuradaki aparatla önce zincirin uzatma halkasını takalım.
Şimdi aparatını takalım. Bir tane daha halka alalım şuradan. Burada halkayı takıyoruz. Ne kadar becerikliyim bu konuda. Görmüş olduğunuz gibi artık kolyemiz hazır. Minik yaprağıyla beraber. Siz de böyle güzel takılar yapmak istiyorsanız sayfayı takip edebilirsiniz. Hayırlı günler.